On off'tan açtığınız makineyi program tuşundan program seçiyorsunuz.
Evet.
Bir çok yağlı, günlük, ekonomik, beş dakikalık duşlama, bir saatlik kısa.
Hmm.
Ekspres yaparsanız yarım saat kısa olur.
Hı.
Bunların birini seçtiniz. Start tuşu burada. Bastınız, çalıştı. Yanlış bir şey yaptınız. Programı değiştiremezsiniz.
Hı.
beş saniye basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bütün ışıklar yanında ürün kendini resetler. Ondan üç olmaz.
Ben üçte çalıştırdım hep.
Sizin kullanacağınız bir veya iki.
Hı.
üçte kırk beş derece ısıtır.
Ha.
Kristal bardak tabaka için kullanabilirsiniz. Kurutma performansı fazla olmaz.
Hı.
Normal şartta bizim burada kullanacağımız en çok bir veya ikidir.
Tamam.
üç ekonomik kırk beş derece, dört beş dakikalık duşlama, total K'dir ise bir saatlik kısa yıkama, eksprese basarsanız yarım saatlik kısa yıkama olur.
Buraya basınca yanmıyordu. Dün yandı ama.
Şu an hepsi yanıyor artık.
Onun sağındakiler neler?
Hı.
O üç saat altı saat mi?
üç saat altı saat geç başlatma aynı zamanda burada yıkadığını, durulama yaptığını, kuruttuğunu gösteriyor.
O yürüyor zaten o tarafa doğru
Evet.
Ha, kendinden yürüyor.
gidiyor. Hı.
Kendine yürüyor. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. İnşallah.